Bence bu aşamadan itibaren tabii CHP'nin nasıl bir tavır izleyeceği de önemli. Çünkü CHP için zorlu bir süreç. Çünkü hani tabanda rahatsızlık var. Medyada görüyoruz. Kendi parti içinde bile Kılıçdaroğlu başta olmak üzere bu müzakere sürecine karşı çıkanlar var. Ve bunun bir teslimiyet olma ihtimalinden kaygı duyanlar var. Daha önce Bahçeli'ye Erdoğan'ın yaptığı gibi yani zora düştü. Şimdi böyle bir makyaj, yeni makyaj süründü. CHP'yi alet edecek, siyasi ömrünü uzatacak, belki bir anayasa değişikliğine ikna edip kendisinin belki bir dönem daha iktidarda kalmasını sağlayacak. Belki bir parlamenter sisteme razı olup beni burada bırakın, yeter ki ne yaparsanız yapın noktasına getirebilir mi? Bu kaygılar da sık sık konuşuluyor.
Yani şimdi aslında biz geçen hafta yani 10 gündür böyle 5 parçalı mesaj gördük. Hani her şey, her adım bir mesajdı. Bu Özgür Özel'in Sinan Ateş'in ailesiyle buluşmasıyla başlayan bir mesaj silsilesiydi. İlk kare böyleydi. İkinci kare çok daha enteresan bir kareydi. Erdoğan'ın Meral Akşener'le görüştüğü kareydi. Üçüncü kare Erdoğan Sinan Ateş'in ailesiyle görüştü ve dördüncü karede de Erdoğan'la Özel görüştüler. Tam da bunlardan sonra işte o yüzük fotoğrafı, Allah bize yeter meselesi ve dosya ortaya çıktı. Yani burada artık net olarak çatla ve verilen mesajları görmek gerekiyor. Şimdi CHP'nin tutumuna geldiğimizde ben şöyle bir şey görüyorum. Katılır mısın bilmiyorum bunu. Yani Özgür Özel net olarak ne yapacağını karar vermiş durumda değil. Neden bunu söylüyorum? Evet, müzakere çok önemli. Mücadele beraber çok önemli. Bunu yapabiliriz. Ama ya bir yandan kamuoyunun baskısına da sıkışıp kalmış bir Özgür Özel var. Neden bunu söylüyorum? İşte Devlet Bahçeli konuştuktan sonra siz yolunuza bakın kardeşim o zaman takılın dedikten sonra Özgür Özel dedi ki biz yani bir suça bulaşmış ya da bu kadar Türkiye'nin üzerine ağırlık yapmış bir partiyle yola devam etmek istemiyoruz dedi. Yola devam etmeyiz dedi. Ekonomi programımız falan da kendimizden dedi. Şimdi buraya kadar evet AKP ile yola devam edilebilir mesajını verdi. Fakat bir anda o sıkışıklıklardan, kamuoyunda baskısından dolayı hayır dedi. Erdoğan işte tam da buralarda çok büyük refleksler alan ve kendisini böyle bütün kendisine yararlı olabilecek her şeyi kullanan bir lider olarak ortaya çıkıyor. Ne yaptı Erdoğan? Özgür Özel'in bu ifadelerinden sonra İspanya'da bir toplantısı vardı ve kendisine soruldu. Selahattin Demirtaş'la Osman Kavala ne olacak dendi.
Özel'in bu ifadelerinden yola çıkmış olacak ki siz böyle bir soruyu soramazsınız. Bu işlere Türkiye'de yargı bakar. Türkiye bir hukuk devlettir. Başınızı da öyle sallayamazsınız dedi. Yani şimdi Erdoğan çok net bir refleks gösteriyor. Çok büyük bir yol haritası var ve böyle ortaya çıkan durumlara göre de şekil alabiliyor. Ama ben muhalefette böyle bir şey göremiyorum. Dolayısıyla bunları göremediğim için de kafamda hep şu soru işaretleri var. Erdoğan sizi yine öyle Pac-Man gibi yiyebilir. Sıra size mi geliyor? Çünkü hiçbir gün aklınıza gelir miydi 2015'ten sonra? Yani MHP ile ittifak yapabileceği asla aklımıza gelmediği gibi günün birinde MHP ile böyle olabilecekleri de gerçekten aklımıza gelmezdi.
Evet.
Ama bu durumların hepsinden Erdoğan kendisine bir fayda sağlıyorsa burada düşünülecek bir şey var. Sağlar mı? Sağlar. <laughs>
Çok katılmıyorum. Şöyle söyleyeyim. Bir defa İspanya'daki şey gazeteci azarlama Erdoğan'ın şeyini, bir huyunu yurt dışına ihraç çabası tribüne oynadı. Yani bu işlere hukuk bakar. Ben bunu tersten okudum. Yani yarın hakimler kararı, tahliye kararı verdiği zaman Osman Kavala için ben size demedim mi? Hakimler bakıyor, biz bu işlere bakmıyoruz deme kolaylığına kavuşacak. Ben öyle okudum doğrusu. Yani dışarıda gazetecilere ayar veren lider ama içeride hukuk ne gerekiyorsa onu yapan lider olması son derece muhtemel ve kimse de AKP tabanından ya bu hakimlere sen emir vermiyor musun demeyecektir. Ya öyle mi? Reis öyle dediyse öyledir diyecektir. Bu işin çözümünü rahatlatan bir şey bence. Yani biz karışmadık, hukukun dediğini yaptık. Dolayısıyla kendi tabanına da gayet rahatlıkla izah edebileceği bir durum diye düşünüyorum. CHP açısındansa ben yani şöyle düşün. Aslında 2,5 ay oldu değil mi seçimi kazanalı? Yani bu parti liderini değiştirdi bu süreçte. Bütün belediye başkanlarını bir daha elden geçirdi belediyeleri. Partiyi elden geçirdi. Ve ondan sonra da müzakerelere başladı Erdoğan'la. Yani aslında şu kadar kısa bir süre içinde yapılan iş hiç az uz değil. Murat Sabuncu ile yaptığı söyleşiyi okudum Özgür Özel'in. Orada ne yapmak istediğini iyi bilen, bir perspektifi olan, belli bir siyaseti belli taşlarla satranç gibi oynayan bir lider gördüm doğrusu. Yani ben de baştan beri temkinliyim. Yani bütün bu yumuşama adı verilen sürece karşı. Ama yani şeyin vermeye çalıştığı mesaj Özgür Özel'in, öyle anlıyorum ki, yani biz hazırız. Ya hazırlanıyoruz iktidarı devralmaya ve aslında konuştuğu çevreler sen ben değiliz. Yani bir AKP tabanını ikna etmeye çalışıyor zannediyorum. Yani kopmayı hızlandırmak açısından. İki, daha önemlisi devleti ikna etmeye çalışıyor. Yani bürokrasiyle görüşüyor, diplomasiyle görüşüyor, onlara işte onlardan bilgi alıyor, gittiği yaptığı temasları onlara anlatıyor falan. Yani ben bir devlet adayı mıyım?
Ve devleti devralmaya hazırım mesajını adım adım örüyor gibi geliyor bana. Bu hani işe yarar yaramaz ayrı bir tartışma konusu ama yani tamamen hani ne yaptığını bilmez bir şeyde çizgide olduğunu düşünmüyorum doğrusunu istersen.
Ya ben şöyle bakıyorum meseleye. Evet, yani katıldığım noktalar olabilir bu ifadelerine ama yani hani istediğiniz kadar bürokrasiyi etkilemeye, istediğiniz kadar o hala müesses nizam ne kadar kaldı bunu da bilmiyoruz. Onu etkilemeye çalışın. Ama buralarda bir ayağın eksik kalmaması gerekiyor. O ayakta bu partiye teveccüh eden yerel seçimlerden sonra neredeyse 20 milyona yakın bir potansiyeli olan bir kitle. Yani siz eğer sadece bürokrasi ya da olmayan parlamenter sistem ya da siyasal bir takım görüşmelerle sonuç almaya çalışırsanız ben çok başarı şansının olabileceğini toplumu örgütlemeden, toplumun yanında yürümeden çok yüksek görmüyorum.
Ama bunu da yapıyor gibi Erk, yani her hafta miting yapıyorlar ve yani hiç daha önce rastlamadığımız şekilde mikro mitingler yapıyor. Yani hani çayla yapıyor, eğitimcilerle yapıyor.
Doğru. Doğru yapıyor ama Türkiye'de aslında yani şunu tartıştık hep. Bugün yıl dönümü, 7. yılı adalet yürüyüşünün.
Evet.
Ben biraz toplumun tümü gibi bakmadım hiçbir zaman adalet yürüyüşüne. Yani bu tip durumlardan böyle maksimum faydalar beklenir. Ben bu maksimum faydayı açıkçası görmedim. Bir kere de şunu da hep söyledim. Teknik olarak kusurlu bulduğum bir eylemdi bu. Çünkü bu tip eylemler sanayi kentlerinden başkente doğru yapılır. Nedeni de bürokrasinin, işte yargının, adliyelerin, meclisin, sarayın orada olmasıdır. Şimdi burada da Özgür Özel evet görüşüyor, evet olumlu bir takım durumlar ortaya koyuyor. Fakat günün sonunda ne olacağını biz hem göreceğiz hem de bir yanıyla da göremiyoruz. Neden göremiyoruz? Türkiye'de çok kritik sorunlar var. Yani Türkiye'nin zamanı yok.
Evet.
Türkiye'de eğitim ayaklar altına alınıyor. Hani toplum, veliler, sekülerizmle ilgili kaygıları olan kamuoyu bunları görmek istiyor.